Şu an kapımıza itfaiye geldi. Bu pankartı çıkarmak için ve emniyet eşliğinde. Önce emniyet geldi. Eşimden kaldırmalarını söylediler. Eşim de kaldırmayınca gözaltına almak istediler. Hatta biraz tartakladılar gözaltına alırken. Şu an çıkarmaya çalışıyorlar. Savcılık kararı olduğunu söylediler. Eşim de görmek istediğini söyledi. Ama öyle bir belge gösteremediler. Eşim de avukatını aradı. Avukatla görüştü. Onları da görüştürdü hatta. Ama buna rağmen şu an hiçbir yasal belge ellerinde olmamasına rağmen balkondaki şu Ramazan ayıyla alakalı olan pankartı çıkarmaya çalışıyorlar. Hoş geldin Rahmet Ayı Ramazan yazıyor. Altında ayet var ve altında da hocamızın sözü var ve Furkan Gönüllüleri yazdığı için. Evet. Hoş geldin Rahmet Ayı Ramazan yazılı pankartımız çıkarıldı. Emniyet ve TEDAŞ eşliğinde.